Hani bu görüntüleri ekrana taşıdık. Burada bir gövde gösterisi var ee, ve belli ki <laughs> bazı imkanlar da çok net bir şekilde seferber edilmiş. Yani Türk Hava Yolları ek seferler koyuyor arka arkaya. Önce bu gördüğünüz fotoğrafı, az önce ekranlara gelen ve şimdi birazdan yine gelecek olan görüntüleri ilk bir değerlendirir misiniz bizim için?
Buket Hanım, önce ikiye ayırmak lazım konuyu. Yani bir insan ölmüş, o insan defnedilecek. Bu insanın ailesi, sevdikleri olabilir. Bu herkes olduğu gibi ona da e, normal koşullarda bir defin yapılabilir. Bu herkesin hakkıdır. Ama şu an gördüğümüz görüntü olağan dışı bir görüntü. Birçok şeye işaret eden bir görüntü. Yani bir defa e, Cumhurbaşkanı'ndan başlayarak e, parti başkanları e, taziye mesajı yayınladığı, e, ülkenin e, bayrak taşıyan havayolu şirketi Türk Hava Yolları'nın özel sefer düzenlediği, bayramda depremin olduğu, deprem yaşayan bölgelere bile sefer düzenlemeyen, ek sefer düzenlemeyen Türk Hava Yolları'nın bir şahsın cenazesine ek sefer düzenlediği, çakarlı araçlarla binlerce insanın aktığı bir yerden bahsediyoruz. Bunu değerlendirmek lazım. Yani aslında bu menzilde yaşanan bu cenaze bir başka şey ortaya koyuyor. Türkiye'de artık holdingleşmiş, devletin tüm olanaklarıyla desteklenmiş, semirtilmiş, geçmişte FETÖ dediğimiz Gülen cemaatine tanınan olanaklar bugün benzer şekilde yine bir dini cemaate tanınmış. Biz bunu görüyoruz.
Evet.
Jandarma Genel Komutanlığı'nda, Emniyet Genel Müdürlüğü'nde, Türk Silahlı Kuvvetleri'nde, Sağlık Bakanlığı'nda organize olmuş, örgütlenmiş bir e, cemaatten, tarikattan, bir holdingden bahsediyoruz. on yedi tane şirketi olan, medya kuruluşu olan, hastaneleri olan, e, pazarlama şirketleri, online alışveriş şirketleri olan bir yapıdan bahsediyoruz. Aslında müritleri aynı zamanda müşteri olarak gören ve e, buradan korkunç bir e, ticari olarak da kar elde eden bir yapıdan bahsediyoruz. Yani bu gördüğümüz fotoğraf normal bir ülkede olan olacak bir fotoğraf değil. Bu adam kim? Bir e, dini cemaatin, tarikatın şeyhi. Yani bu ülkede bakanların, milletvekillerinin, genelkurmay başkanlarının bu ülkeye, bu devlete canla başla hizmet etmiş insanlara e, sunulmayan ayrıcalıkların sunulduğu bir cenazeden bahsediyoruz. Bunu değerlendirmek gerekir.
Ee,
Yani Türkiye'nin geldiği noktada laik bir devlette olmaması gereken bir şeyi görüyoruz.
Şimdi sizin e, az önce söylediğiniz e, nokta, yani e, arka arkaya taziyeler de paylaşıldı bununla ilgili olarak ki ben şimdi e, yönetmenimden rica edeyim ve izleyicilerimize de şunu hatırlatayım. Birazdan menzile de gideceğiz. Oradan da hani canlı e, olarak son durum neymiş e, onu da öğreneceğiz. Şimdi görelim mi kimler hangi mesajları paylaştılar?
Recep Tayyip Erdoğan, Sayın Bakan izninizle bu tweetleri paylaşıp sonra tekrar size e, yorumunuzu almak üzere döneceğim. İzninizle bir, bir, biraz zaman e, diliyorum.
Elbette.
Recep Tayyip Erdoğan ömrünü ilim ve irfan yolunda İslam'a hizmete adamış ülkemizin manevi rehberlerinden Seyyid Abdülbaki El-Hüseyni Hoca Efendi'ye Allah'tan rahmet niyaz ediyor. Ailesine, sevenlerine ve tüm talebelerine başsağlığı diliyorum. Rabbim mekanını cennet etsin. Eski bakanlar, yeni bakanlar arka arkaya açıklamalar, taziye mesajları paylaşıyorlar. Hızlı hızlı okuyacağım. Bekir Bozdağ'ın açıklaması. Ülkemizin manevi rehberlerinden rahmeti Rahman'a kavuşan Seyyid Abdülbaki El-Hüseyni Hoca Efendi'ye Yüce Allah'tan rahmet, ailesine, yakınlarına ve sevenlerine başsağlığı ve sabır diliyorum. Rabbim merhameti ve marifetiyle muamele eylesin. Mekanı cennet, makamı âli olsun inşallah demiş. Yılmaz Tunç, ömrünü ilim ve irfan yolunda vakfedebilmek, vakfederek inançlı bir neslin yetişmesine adamış. Ülkemizin manevi rehberlerinden yine aynı sıfatlar kullanılıyor. Seyyid Abdülbaki El-Hüseyni Hoca Efendi Allah'tan rahmet diliyor. Ailesine, sevenlerine ve tüm talebelerine başsağlığı diliyorum. Ömer Bolat'ın açıklaması, İslam yolunda ömrünü vakfetmiş ilim, irfan ve tasavvuf ehli Seyyid Abdülbaki El-Hüseyni Hoca Efendi'ye Cenab-ı Hak'tan rahmet niyaz ediyor. Ailesine, sevenlerine başsağlığı diliyorum demiş. Diğer e, mesajları da özellikle atlamak istemiyoruz. Çünkü bunun üzerine sorulacak çok önemli bir soru var. O yüzden de manşeti taziye yarışı diye e, paylaştık sizinle. Ahmet Davutoğlu, ülkemizin ve coğrafyamızın yeri doldurulması güç kanaat önderlerinden Nakşibendi Şeyhi Sayın Abdülbaki Erol'un vefatını teessürle öğrenmiş bulunmak, bulunmaktayız. Cenab-ı Allah'tan merhuma rahmet, sevenlerine başsağlığı diliyoruz. Hemen altında Ali Babacan'ın yorumu, mesajı. Ebediyete irtihal eden ülkemizin tasavvuf önderlerinden Seyyid Abdülbaki Erol'a Allah'tan rahmet, ailesine ve tüm sevenlerine başsağlığı dilerim. Temel Karamollaoğlu, ilmi, manevi önderliği ve hizmetleriyle hayırlı insanlar yetiştirmeye emek veren Seyyid Abdülbaki El-Hüseyni Hazretlerine Cenab-ı Allah'tan rahmet, yakınlarına ve sevenlerine sabrı cemil niyaz ediyorum. Mekanı cennet, makamı âli olsun demiş. Yavuz Ağıralioğlu, İnsanı yaşat ki devlet yaşasın idealinin Ahmet Yesevi'den, Hacı Bektaş Veli'den, Hacı Bayram Veli'den, Ahi Evran'dan günümüze uzanan sonsuzluk kervanı bugün mümtaz bir nasihat ve gönül insanını kaybetti. Peygamber Efendimizin torunu Seyyid Abdülbaki Erol rahmeti Rahman'a kavuştu. Sufilerinin, dervişlerinin, sevenlerinin Şebi Arus dediği düğün gecesidir ölüm. Vuslata erene, önden gidene fatihalar, dualar olsun. Bakın ardı arkası kesilmiyor. Uzun uzun mesajlar, gerçekten bir yarış. Başka paylaşacağımız e, var mıydı? Yok. Şimdi biz Her birimiz şu anda ekranlarını izleyen kişiler bundan birkaç yıl önce daha on beş Temmuz gecesini hep birlikte yaşadık. Bırakın on beş Temmuz gecesi yaşananları, diğer taraftan devletin bütün kurumlarının nasıl ele geçirildiğini, o ele geçirilme süreçlerinde yıllar içerisinde her birimizin haklarının nasıl gasp edildiğini gördük. Darbe girişimi başarılı oldu olmadı o kısım bir yana, bu sürece gelene kadar biz hangi haklarımızdan nasıl e, feragat etmişiz farkında olmadan, e, ne istediler de vermedik sürecinde yani. Şimdi bir taraftan işte iki gün sonra da yıl dönümünü yaşayacağız birlikte. Arka arkaya açıklamalar yapılacak. Tam bu noktada Sayın Bakan size dönmek istiyorum. Bakın e, iki gün sonra yapılacak açıklamaları biliyoruz FETÖ ile ilgili. E, FETÖ liderinin Türkiye'ye getirilmesiyle ilgili Amerika Birleşik Devletleri ile yapılan e, çalışmalar, anlaşmalar, işte gerçekten burada gerçek bir temizlik yapıldı mı yapılmadı mı? Çok canımız e, yandı. Hak, hukuk, adalet kısmından. Bir taraftan da yani bu tarikatların, e, cemaatlerin ülkeye, kız çocuklarına, e, gençlere, onların geleceklerine nasıl zarar verdiğini biliyoruz. Peki sorum şu, ne bu teveccüh az önce ekrana getirdik? E, burada bir gariplik yok mu?
Buket Hanım, bu teveccühün sebebi devletin teveccüh etmesi. Yani devlet derken iktidardan bahsediyorum. İktidarın teveccüh ettiği e, bu tür tarikat cemaat yapılanmalarına halk itibar eder. Geçmişte de bu böyle oldu. Gülen cemaatine ne istediler de vermedik deme, dediği dönemde FETÖ'ye, e, o zaman işte devlet memurları onların kapısına gidiyordu, e, vatandaşlar onların gazetelerini alıyordu, televizyonunu seyrediyordu. Yani devletin en tepesindeki adam itibar ettiğinde halk da ister istemez. Yani e, siz bir cemaate, tarikata yaklaştığınızda sizin yollarınız açılıyor. Yani sizin siz şoseden gitmiyorsunuz, otobandan gidiyorsunuz. Devlet memuruysanız hızla yükseliyorsunuz. Bugün Jandarma Genel Komutan Yardımcılarından birinin adı Menzil'le anılıyor. Yani hatta Jandarma Genel Komutanlığı'na adı geçen bir şahıstan bahsediyorum. Bir bölge komutanı, Adana Bölge Komutanı e, makam aracının plakasını kapatarak koruma ekibi de almadan yanına sadece emir astsubayı ile beraber menzile ziyarete gidiyor. Siz eğer devletin en başındaki insanlar olarak bu mesajları yayınladığınızda topluma bu e, bu insanlar doğrudur, iyidir, güzeldir, e, bir yere gelebilmeniz için makam, mevki, ikbal için buradan geçmeniz gerekir dediğinizde işte o e, şeyhlerin, şıhların e, köyleri, e, o e, Menzil Köyü denilen, o köyün ismi sanırım e, Doruk Köyü olması lazım aslı. E, öyle yüz binlerce insanla araçla doluyor. Yani sadece bu bir inancın arkasından gitmek değil. Devletin aslında e, laiklik ilkesinden ne kadar uzaklaştığını da gösteren, on beş Temmuz'da yaşadığımızın benzerini bugün farklı tarikatlarla, cemaatlerle yaşadığımızı gösteren bir olay, bir olgu bu. Yani yarın sosyologların üzerine çalışması lazım. Eğer siz Cumhurbaşkanından tutun bakanların, e, de, siyasi parti başkanlarına kadar itibar ettiği bir yere e, vatandaş da haliyle itibar ediyor. Ve e, ne yapıyor? Sağlık Bakanlığı'nda sıradan bir memursa müdür olmak için menzile gidiyor. Jandarma Genel Komutanlığı'nda bir e, herhangi bir görevde subaysa görevde yükselmeyi liyakatle değil, bilgisiyle, becerisiyle değil, o e, şeyhe mensubiyetiyle sağlamaya çalışıyor. Bakın e, daha önce ben Jandarma Genel Komutanlığı'nda istihbarat e, Daire Başkanlığı'nda zikir çeken bir subaydan bahsetmiştim.
Evet.
Bizim derdimiz o subayın ibadet etmesi değil, zikir çekmesi değil. Evinde çeker, e, mesai saatleri dışında çeker. Ama mesai saatlerinde istihbaratla ilgili dünyadaki gelişmeleri takip etmesi gereken birisinin zikir çekmesi bugün onun Adıyaman'a tayin olmasına sebep oluyor. Adıyaman'da valiyi, emniyet müdürünü, e, o köyün karakol komutanına kadar menzil tarikatının şeyhinin onayı olmadan belirleyemez duruma geldik. Bizim bunu konuşmamız lazım. Yoksa e, şeyh ölmüştür, biz yakınları, sevenleri defnedebilir ama bu gördüğümüz manzara sıradan bir defin manzarası değil. Yani Mustafa Kemal Atatürk'ün, e, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kemiklerini sızlatacak bir manzara.
O sebeple biz de evet.
Yani niye söylüyorum? Ey millet iyi biliniz, Türkiye Cumhuriyeti e, dervişler, müritler, şeyhler e, memleketi olamaz diyen Mustafa Kemal Atatürk, bugün gördüğünüzde bu ülke ne hale gelmiş görüyorsunuz. E, yüz binlerce mürit, ya bir siyasi parti genel başkanı çakarlı arabasıyla cenaze arabasının peşinden gidiyor. Ve milliyetçiyim diyen bir siyasi parti genel başkanı. Bunun e, şeyleri yayınlanıyor, videoları yayınlanıyor e, Twitter'da. Yani ben e, anlayamıyorum.
Şimdi siz
Akılla, mantıkla izah edilebilecek bir şey değil bu.
siz az önce e, menzille ilgili, tarikatla ilgili bazı bilgileri bizimle paylaştınız. Kurduğunuz şu cümleyi e, önemli ve üzerine e, konuşulmaya değer buldum. E, elbette e, yaptığınız her yorumda olduğu gibi. E, bir e, holdingden bahsediyorum, e, bahsediyoruz dediniz. E, işte e, sağlık var, turizm var, taşımacılık var, mücevherat var, e, basın yayın var, her şey var. Dolayısıyla bir taraftan da liderlerine baktığımız zaman işte o yönetici pozisyondaki, e, pozisyonundakilere, e, orada da hep işte ya amcaya geçmiş, amcadan oğula geçmiş filan. Şimdi bu kadar kişinin yollara çıkıp düşüp menzile gittiği o, o tarikatın e, lideri öldü. E, burada e, bizim e, gördüğümüz ve arkasında belki de görmediğimiz sizin anlattığınız detaylarını öyle bir yerleşmişler ki her yere diye.
E, şimdi burada ne olacak? Bir taht savaşı mı karşımızda? E, bir taraftan da hani ona da bir bakalım mı? Taht derken de herhalde altın bir tahttan bahsediyoruz. Yani büyük para da dönüyor anladığım kadarıyla bu kadar şirket olunca. E, yorumunuzu merak ederim.
E, Buket Hanım, e, bu konu zaten bu yaşandı bu cemaatle, bu e, artık tarikat mı cemaat mi? Bizim e, tarikatımız medeniyet tarikatı olduğu için bu işlerden pek anlamıyoruz yani. E, bir siyasi olarak ne kadar anlayabilirsek. E, ama daha önce biliyorsunuz Menzil Şeyhi öldü. Onun oğluyla e, kardeşi arasında bir şey çıktı, e, anlaşmazlık çıktı. Şu an eski Menzil Şeyhi'nin kardeşi şu an ölen. Bir de e, önceki Menzil Şeyhi'nin oğlu var. O da gitti Eskişehir'de, Sivrihisar'da kendi ayrı bir köy kurdu. Yani e, bir tane holding değil, iki tane holding var. Dolayısıyla birbirleriyle, yani bunlar e, o taht kavgası mı diyelim artık? O holdingler arasındaki e, bu işin ekonomisiyle ilgili, finansmanı ile ilgili güç savaşı mı diyelim? Daha önce yaşandı, şimdi de olur. Yani burada çünkü e, insanların inancını paraya tahvil eden bir sistem var. Yani senin e, e, bir insanların maneviyatını karşılamayla ilgili bir e, öncelikli bir durumun söz konusu olsa bir holdingin olmaz. Semerkant Şirketler Grubu diye şirketler grubu var. Yani zaten e, Saygı Öztürk'ün yazdığı Menzil kitabında da köyü anlatıyor.
Evet.
Köy ticarethane. Yani her şeyi parayla satın alıyorsunuz. Ücretsiz çalışıyorsunuz. Yani her şey paraya tahvil edilmiş bir sistem. Dolayısıyla e, burası bir sadece bir cemaat tarikat değil, bir holding. Bunun ötesinde, yani daha da önemlisi devletin içinde e, bunların örgütlenmesi. Yani bir devlet memuru, Buket Hanım, sadece bayrağa bağlı olur, hukuka, kanuna bağlı olur.
Evet.
Devlet memuru devlete bağlı olur. Bir şeyhe, şıha bağlı olan devlet memuru olmaz. Bu çakarlı araçlar hangi devlet memurlarının, hangi devlet görevlilerinin? Onlarca çakarlı araçla gidiyor şey cenaze.
Şimdi şu o zaman devletin içerisindeki yapılanmaya bugün itibariyle biraz daha detaylı bakalım mı e, izninizle? Şu anda tabii biz e, Sağlık Bakanlığı'ndan bahsediyoruz. Hatta işte köyde özel bir hastanenin kurulduğunu biliyoruz. E, şunu da hatırlatayım, yani deprem sonrasında şehre e, hatta e, Şubat'ta e, ilk e, orada etkilenen şehirler arasında bile sayılmamıştı. Sonra oraya e, ulaşmak o kadar zor oldu ki, ama şunu biliyoruz, köye menzile gidecek yollar bir şekilde açılmış. Dün Barış Terkoğlu yine Halk T V ekranlarından bunu da paylaştı.
E, Cumhurbaşkanı Erdoğan e, af istedi. E, bu deprem sonrasında oraya yeteri kadar yardım gidemedi diye. Burada da bir e, gariplik var. Devletin imkanları e, bir şekilde bugün gö- gördüğünüz gibi ekranlarda Türk Hava Yolları ek sefer yapılıyor. O gün deprem bölgesine ulaşılamamıştı. Kimse kimseyle telefonda konuşamıyordu. Bugün hemen orada e, operatörler hemen e, varlar artık. Hani onu da söyleyelim. İletişim kolay sağlanabilsin diye. Hani burada da depremzedeler açısından bakıldığında zaten birebir bunları yaşayan biz de bu ülkenin bir vatandaşı olarak e, gerçekten çok üzüntü verici bir durumla karşı karşıyayız bir taraftan da.
Ya elbette yani şu an e, sosyal medyadan takip ediyorsanız depremzedeler tweet atıyorlar.
İşin bu kısmı da var.
Diyorlar ki biz bayramda e, kaybettiklerimizi, yakınlarımızı, eşimizi, çocuğumuzun mezarını ziyarete gidemedik uçak bulamadığımız için. Yani deprem gibi bir felaket yaşamış bu ülke. E, depremden etkilenen insanlar Antakya'ya gidemiyor. İşte e, Adıyaman'a gidemiyor bayramda. Ama her ne olduysa Menzil Şeyhi öldüğünde devletin tüm olanakları, uçakları, imkanları, her şey seferber ediliyor. Bu bugün yapılan bir şey değil sadece ama. Yani bu çok uzun zamandır yapılıyor.
Evet.
Bunlar yani e, geçmişten ders almadılar. Kula kulluk etmenin bu ülkeye ne getirdiğini biz on beş Temmuz'da yaşadık. Yani işte e, iki gün sonra on beş Temmuz. Yani bundan hiç ders almamışlar. Yine kula kulluk eden insanları görüyoruz. Yani bu şeyhin peşinden giden bu yüz binlerce insan. Ben bunu anlamakta zorlanıyorum. Yani laik devlet ne demek? Din ya da mezhep ayrımı gözetmek, gözetmeksizin her yurttaşına eşit şekilde davranan devlet demek. Ya şimdi burada bir eşitlikten söz edebilir miyiz? Menzilin köyüne, menzilin şeyhine, menzil şeyhinin cenazesine yapılanla bizim herhangi bir cumhuriyet vatandaşına, bu ülkenin vatandaşına aynı muamele yapılıyor mu? Yapılmıyor. Demek ki laiklik ilkesinden uzaklaşmışız. Bunu görüyoruz burada.
Bir Bir de şöyle görüntüler vardı, onu da not olarak anımsatayım. Bilmiyorum bağlanabilir mi, bağlanabilmez, bağlanmaz mı ama bir soru işareti olarak da bu, bu yayında yerini alsın. Dün e, Türk Hava Yolları'nın bazı uçak seferlerinin yapılmadığına dair görüntüler de yine sosyal medyadan paylaşıldı. Başka kentlere tabii. Ee, insanlar hakikaten çok zor durumda kalmışlar vesaire. Te- bazı teknik sebepler denilmiş. Hani acaba Adıyaman'a giden e, uçaklar mı vesaire, o da soru olarak sorulmuş. Yani bir taraftan da böyle bir durum var. Şimdi e, biraz daha tarikatla ilgili e, konuşacak olursak eğer. E, Ve bu teveccühle ilgili konuşacak olursak eğer, şu anda orada gördüğümüz araçlar, o konvoyda olanlar, az önce o törende olan binlerce insan ve zannediyorum devletin kurumlarını, iktidar diyelim ya da siyasetçilerin az önce paylaştığımız, e, o, her birinin bağlılığı aynı mı e, bu o, tarikata? Şu sebeple soruyorum. Manevi bir sevgi, ilmi bir sevgiden kaynaklanan bir bağ var. Sadece bu mu? Yoksa bazı kişiler içinde, elbette siyasetçileri de içine katarak soruyorum, bunun içinde başka şeyler de var mı? Bir, maddi meseleler. İki, nasıl oluyor da e, sizin söylediğiniz gibi bu kadar çok bir ilgi oluyor? Yani bunun arkasında bizim bilmediğimiz başka çıkar ilişkileri vesaire. Ona dair yorumunuz nedir? Sadece manevi bir sevgi olabilir mi?
E, Buket Hanım, sadece e, yani bir din adamına e, duyulan sevgiyle, onun kitapları vardır, işte e, yazdıkları vardır, çizdikleri vardır. E, insanların duyduğu e, saygıyı ben anlayışla karşılarım.
Evet.
Yani laiklik demek din ve vicdan özgürlüğü demek. İnsanlar da inançlarını istedikleri gibi yerine getirebilirler. Bir adam, bir din adamını sevip saygı duyabilirler. Ama devlet eliyle bazı cemaatlerin, tarikatların desteklenerek, yani onların ekonomik e, imkanlara sahip olması, devlet içinde kadrolaşması, güç sahibi olması, bu bizim eleştirdiğimiz. Yani burada şöyle bir şey oldu. E, on beş Temmuz'dan sonra iktidar devletin içinden tüm tarikatları, cemaatleri bir risk olarak görüp temizlemesi gerekirken, yani devletin içinde sadece devlete bağlılık olur. Şeyhine, şıhına bağlı olan adamın devlette işi yok demesi gerekirken, ha o adam yine şeyhine bağlı olabilir ama devletteyken olmaz. Devlet, devlete bağlılık önce olmalı. Amirinden emir alır devlet memuru. Şeyhinden, şıhından değil. Ne yaptı e, şey devleti yönetenler? Dediler ki tek bir cemaate gücü verdik, bu başımıza geldi. Biz bu gücü farklı cemaatlere paylaştıralım. Ve Türkiye'de aslında marjinal gruplar dediğimiz, belki Türkiye'nin yüzde yarı, yüzde biri, yüzde ikisi olan insanlar devletin kurumlarında çok güçlü hale geldiler. Yani şu an Emniyet Genel Müdürlüğü'nde Nakşibendi e, şeyinin, tarikatının, e, cemaatinin neyse farklı üç dört tane kolu var. Nur cemaatinin, yani bu e, FETÖ'cülerin diğer kolları var. Okuyucu, yazıcı, Kurdoğlu diye. Yani devletin içinde bunları eşit şekilde e, bunlara güç vererek e, Erzincan grubu diye bir grup var mesela. Yani bunlar e, güç sahibi oldular. Böyle olunca bunlar e, liyakatte, başarıda, eğitimde, akılda, bilimde aramıyor kendi ikbalini. Makam, mevki, ikbal sahibi olmak için buralara koşuyorlar insanlar. Para sahibi olmak için buralara koşuyor insanlar. Benim eleştirdiğim bu. Devlet her vatandaşına eşit davranmak zorunda. Dini, inancı, mezhebi ne olursa olsun. Ama gördüğünüz gördüğünüz gibi menzil cemaatine e, e, ait olmak, menzil cemaatine üye olmak, onun bir parçası olmak size bir avantaj sağlıyor devlet içinde. O yüzden işte bu yüz binler toplanıyor. Eğer bunlar on beş Temmuz'dan önce e, eski dostları FETÖ ile kavga etmeselerdi, iktidarı paylaşmakta sorun yaşamasalardı, e, FETÖ denen hain öldüğünde de benzer bir manzara görecektik Türkiye'de.
Evet.
Ama anlaşamadılar, kavga ettiler. Türkiye çok büyük dramlar yaşadı. İşte on beş Temmuz'u yaşadı. Yani e, bunların hangi cemaat olursa olsun, FETÖ, METÖ, öbürü, hiçbir cemaatin devletin, tarikatın e, devletin içinde olmaması gerekir. Bunların eğitimin içinde olmaması gerekir. E, ticaretin içinde asla olmaması gerekir. Yani tarikatlar, cemaatler bu ülkenin geleceğinin düşmanıdır. Laik bir ülkede e, bu tür yapılanmaların olmaması gerekir.
Şimdi görüntüler de ekranlara geldi. Genel bir değerlendirmeyi yaptık ama bugün gün içerisinde oradan gelecek yeni haberleri, görüntüleri de muhabir bağlantılarıyla ekranlara taşıyacağız. İzleyicilerimize bunu hatırlattıktan sonra sizden son cümlelerinizi almak isterim. Genel bir yorum e, yaptınız, e, bir durum tespiti yaptınız. Peki şu şartlar altında, yani e, bunlarla, bu yapılarla mücadele edebilecek şekilde bir iktidar değişikliği yaşanmadı. En nihayetinde bakın işte e, az önce ekranlara getirdik. Millet İttifakı içerisinde e, yer alan seçim döneminde parti liderleri e, tek tek mesajlar paylaştılar. E, bundan sonra ne yapılabilir? Bu şartlar altında soruyorum size. Son sorum, kısaca yanıt rica edeceğim.
Yani Buket, Buket Hanım, tabii biz kendi içimizde, yani Cumhuriyet Halk Partisi olarak bir, biz bir öz eleştiri mekanizmasını, bir muhasebeyi, bir muhakemeyi çalıştırmak zorundayız. Nerede hata yaptık diye. Biz az oy almadık elbette. Yani e, Genel Başkanımız yüzde kırk sekiz oy aldı. E, ama kazanamadık seçimi. Yani bu e, yani kırk sekiz de alsanız, kırk dokuz da alsanız bu yapıyı değiştirebilmeniz için iktidar olmanız lazım.
Evet.
Ve biz devletin tüm olanaklarını ellerinde tuttuklarını, e, yani işte e, makam araçlarıyla, devletin korumalarıyla, devletin televizyonuyla e, bu kampanya yürüteceklerini biliyorduk. Biz kaybettik ve bunun kendi içimizde öz eleştirisini yapmamız lazım. Bizim Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, altı ok e, ne kadar önemli olduğunu, altı okun e, bugün bir defa daha görüyoruz. Bakın laiklik ilkesinin ne kadar olduğunu, bu önemli olduğunu bu manzaradan görüyoruz. Laiklik bizim vazgeçilmezimiz.
E, Atatürk milliyetçiliği, bu Türkçü, Turancı siyasi düşüncede insanlar çıktılar televizyonlara, biz Atatürk milliyetçisiyiz deyip oy istediler, oy aldılar. Biz Atatürk milliyetçiliğine sahip çıkacağız. Laikliğe sahip çıkacağız. Kendi içimizde bir öz eleştiri yapacağız. Cumhuriyet Halk Partisi'nde elbette önümüzdeki süreçte hem düşünsel anlamda hem kadro bazında bir değişime ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Ee, benim düşüncem hani e, kamuya açık olarak paylaşabileceklerim bu kadar.
Peki. Evet. Peki.
Daha fazlasını parti içindeki e, konuşmalarda, tartışmalarda parti içinde, parti disipline uygun bir şekilde dile getiririm.
Çok teşekkür ediyorum yayına katıldığınız için. C H P İzmir Milletvekili Murat Bakan, sağ olunuz.
Ben teşekkür ederim.
Verdiğiniz bilgiler, yaptığınız yorumlar çok değerliydi. Biz şimdi haber masasına